Sayın Adnan Oktar mahkemedeki savunmasında, gelenekçi sistemin tiksindirici yönlerini yıkmak için mücadele ettiğini anlattı. Nurettin Yıldız, üç yaşında kız çocukları külotlu amcalarının yanına çıkmamalı diyor. Tahrik oluyormuş. Yani, şehvet duyarız diyor, tedbir alalım diyor. üç yaşında çocuk, el kadar sabi, yani olayın boyutuna bak, yani dehşet verici bir durum. Adam dayanamıyormuş üç yaşındaki çocuğa. İşte bu kafadakiler bizi ihbar etti ve uğraşıyorlar bizimle. Bunların bizim hakkımızda dediklerine de kanıyor bazıları, bu da inanır gibi değil. Biri daha var, tutuklu olduğu için isim vermiyorum. Ne diyor, annen de olsa diz kapağının altından göbeğine kadar, sırtına bakamazsın. Diz kapağı ve üstü tahrik eder, annen de olsa diyor. Yani bu kepazeliğe, bu rezalete ben artık bir şey diyemiyorum. Diyelim ki bir çocuk, böyle kötü filmler de seviyorsa, kesinlikle o gözle bakabilir, annesine tahrik olabilir diyor. Bir erkek ve bir kız kardeş aynı anda uyuyabilir mi diyor. Hayır. Kız çocuğu icabında üstü açılır, dünyada şeytan var, nefis var. Bir gün şeytana uyabilir. İşte, böyle beraber aynı odada yata yata bir gün orasını burasını görüyor, açık saçık falan icabında, böyle zamanla niyeti bozuluyor, olmuyor mu, oluyor. Yani ablasına tecavüz eder diyor, edebilir tedbir alalım, tahrik ediyor diyor. Yani ne kadar korkunç bir sistem, gelenekçi hayatın tiksindirici iğrenç vasfı. İşte biz bunu yıkmak için uğraşıyoruz. İlimle, bilgiyle, akılla, fikirle. Benim kadınları sevmem de bunları delirtti. Gelenekçiliğin içinde müthiş bir kadın nefreti var ve kadın yarım mahluk olarak kabul edilir, insan kabul edilmez. Bu meşhur, bilinen bir şey yani aksini kimse söylemiyor. Yarımdır, yarım demek insan değil demektir. Halbuki kadın kutsaldır, şefkatin, merhametin, sevginin, sanatın, güzelliğin, estetiğin, kalitenin sultanıdır onlar. Baktılar ki buradan yıkılacaklar, bu cihetten saldırmaya kalkıyor yobaz takımı.